Eskişehir nokta net ekranlarından mutlu günler. Özge'nin konuklarında bu haftaki konuğumuz Memleket Partisi Odunpazarı İlçe Başkanı Baki Dündar Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Memleket Partisi bu aralar çok konuşuluyor. O yüzden.
Evet.
<laughs> Ama ilk olarak sizi biraz tanıyalım isterseniz. Ee, tanımayanlar için bir hatırlatma yapalım.
Tabii ki.
Baki Dündar kimdir?
Tabii ki. Ee, öncelikle tabii ben e, burada beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yerel basının önemini de böyle vesilelerle sürekli vurgulamaya çalışıyorum.
Teşekkürler.
E, çünkü eski gücüne muhakkak yerel basının kavuşması gerekiyor ki e, ulusal basın da ona göre güçlü olsun. Onun için çok teşekkür ediyorum e, burada beni konuk ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
E, ben bin dokuz yüz altmış dokuz Bozüyük doğumluyum.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz seksen üç yılından beri sürekli Eskişehir'deyim. İstanbul Maliye Meslek Lisesi'ni bitirdikten sonra geldiğim Eskişehir'de bütün üniversite eğitimimi burada yaptım. Yani lisans, yüksek lisans, doktora Anadolu Üniversitesi'nde. E, memuriyetle başladım. Daha sonra yerel yönetimlerde de belirli görevler aldım. Şu an mali müşavirlik olarak mesleğimi devam ettiriyorum. Evliyim, bir kızım var.
Hı hı.
Ee, özetle bu.
Aslında aktif siyasetin içerisinde yer aldınız uzun yıllar ama e, uzun bir aradan sonra Memleket Partisi'ni tercih ettiniz.
Evet.
Neden Memleket Partisi diyelim?
Şöyle ifade edeyim. Ee, şimdi yaklaşık e, otuz seneden bu tarafa benim hep partilerde aradığım iki tane ilke oldu. Veya bir bakış açısı, bir temel ilke.
Hı hı.
Ee, bunu Memleket Partisi'nde buldum. Şöyle ki bizim partimiz cumhuriyetçi ve demokrat bir parti. Ben de kendimi öyle nitelendiriyorum. O vesileyle bugüne kadar kurulmuş olan partilerde baktığım zaman programlarını veya yapısını incelediğimde buna tam kendimi sıcak hissedemedim.
Hı hı.
İkincisi de tabii bir partinin ilkeleri çok önemli. E, çünkü siyaseti halk için yapıyorsunuz ve halkla beraber yapmanız gerekiyor. O vesileyle Memleket Partisi'nde ilkelerine baktığımda e, ideolojik olarak bir kere en başta Atatürkçülük söz konusu. Yani bizim partimizin ilkelerinin en başında Atatürk'ün açmış olduğu muasır medeniyet yolunda yürümek. E, ve diğer ilkelerine göz gezdirdiğimde baktım ki e, çağdaş toplumların hakikaten ihtiyaç duyduğu bazı ilkeler toplanmış ki e, bizim ülkemizde de maalesef yıllardır, hatta yüzyıllardır hep sıkıntı haline gelmiş ayrımcılığa karşı olmak en başta yine benim önemsediğim konulardan biriydi. Ee, çevre ve doğaya saygılı olmak ki gelecek nesillere bırakılacak en büyük miras. Yine bu da bizim ilkelerimizde var. Ee, siyasi rant her zaman Türkiye ekonomisine büyük zararlar vermiştir ve E, haksız zenginleşmeye sebep olmuştur. Siyasi ranta dur demek yine bizim ilkelerimizde var. Kadına şiddet ve çocuk istismarı bence e, en değerli e, varlıklarımız hayatta.
Evet.
Bir erkek olarak da bunu söylüyorum. E, Neşet Ertaş'ın bir sözü var biliyorsunuz. Onlar insan, biz insanoğluyuz diyor bizler için. E, bu iki önemli e, konuda yine programımızda, e, ilkelerimizde yer verilmiş olması. E, bunlar benim bu partide aktif siyaset için çok heveslendiren ve çok da hevesli girerek e, bu partiye bir şeyler kat etmek için yol alabileceğim en uygun zemin olarak e, algıladım ve onun için Memleket Partisi'ndeyim.
Yer o. Hı hı. Partinin il, il örgütüne de zaman zaman çok tepkiler geliyor.
Evet.
Siz de belki duyuyorsunuzdur. Size gelen bir eleştiri var mı? Hani il örgütüne yönelik özellikle.
Yani şöyle maalesef e, tabii il örgütümüz belli eleştiriler aldı.
Hı hı.
E, bu tabii benim açımdan sevindirici olan şu, hiç olmazsa henüz daha faaliyetleri yokken iletişim açısından eleştiri aldı. E, bunu da öz eleştiri olarak kabul etmek lazım aynı zamanda. Çünkü e, eleştirileri siz değerlendirmezseniz, daha doğrusu herhangi bir e, özellikle siyasi partilerde icraat içinde olurken başkalarının ne düşüneceğini önemsemezseniz bu tür eleştiriler her zaman gelebilir.
Evet.
Her zaman doğruyu mu yaparsınız? Mümkün değil. Fakat eleştiriler de geldiyse e, bunu objektif olarak değerlendirmek lazım. Bizim ilimizde bunu yapacaktır. E, bizim açımızdan baktığınızda henüz herhangi bir eleştiri çok e, bariz bir şekilde almış değiliz.
Hı hı.
E, ama eleştiriye de açığız. Hiç sıkıntı yok. E, çünkü bu bizi bu yolda Memleket Partisi'nin e, bu ülke için bir şey yapma yolunda olgunlaştıracaktır. Ama şükür bugüne kadar dediğim gibi çok evet eleştiri almadık.
Sizde bir eleştiri yok. Peki il başkanının belirlenme süreci nasıl gelişti? Neden Ahmet Çetin ismi öne çıktı?
E, şöyle söyleyeyim. Şimdi ben o süreçte yoktum.
Hı hı. Hı hı.
Onun için kendisinin gıyabında herhangi bir şey söylemem doğru olmaz.
Evet.
E, fakat şöyle ifade edebilirim. Her şey koşulları içinde değerlendirmek lazım. Onun için Memleket Partisi Genel Merkezi Eskişehir İl Başkanı'nın seçiminde kendisini tercih etmiştir. O dönemde, o koşullarda. Ee, onun için genel merkezin, genel başkanımızın bu kararına da saygı duymamız lazım.
Hı hı.
Ama bugünümüze ve geleceğimize de bakmamız lazım. Çünkü geçmişte kalan kaldı. Bundan sonra biz e, kurultay, ilk kongreleri ve benzeri tamamlanma sürecini takiben E, hızlı bir şekilde çalışmaya girmemiz lazım. Onun için e, kendisi de e, kongrede de seçilmiştir. O nedenle bundan sonrasını değerlendirmek lazım. Çok geçmişe takılmıyorum onun için.
Hı hı. Bazı iddialar da dolanıyor. İl örgütüyle ilçe örgütleri arasında kopukluk yaşandığı da söyleniyor. Bunlar doğru mu?
Evet. Şimdi sanıyorum o konuda biraz benim etkim oldu.
Hı hı.
Ee, yani öyle lanse edilmesinden ziyade öyle algılanmasında diyeyim. Ee, fakat olaya şöyle bakmak gerekiyor ya da ben e, şu şekilde düşünerek e, bir takım faaliyetlerde bulundum.
Hı hı.
E, biz yapılandırması, yapılanmamızı yeni tamamlayan bir partiyiz. Yani örgütlerimizi yeni yeni teşkil eden bir partiyiz. E, ve bizim ilçe örgütlerimiz e, bir Ağustos itibariyle bitti. Yani dışarıda bir iki ilçemiz ay ortasında yaptı ama biz bir Ağustos itibariyle seçilmiş olarak Odunpazarı ilçesine geldik.
Hı hı.
Ve e, ilin kongre süreci devam ediyordu il bazında. O vesileyle biz e, zamanımızı değerlendirmek istedik.
Evet.
E, yani benim çalışmalarım zaman zaman e, küçük de olsa eleştirilerde aldı. Yani bir il varken niye işte e, ziyaretlere gidiliyor, basın açıklaması yapıyor ve benzeri, ama olaya şöyle bakmak lazım. E, biz yeni bir partiyiz ve yakında, çok yakın zamanda bir seçim var.
Evet.
Bu iki bin yirmi ikinin e, sonbaharı olabilir, iki bin yirmi üçün Haziran'ı olabilir. Fakat bizim, hep söylüyorum, parti olarak maraton koşmamız gerekiyor. O vesileyle biz e, ilimizin kongre sürecinde ya da diğer ilçelerin kongre sürecinde bu zamanı partimiz lehine değiştirmeye ve faydalanmaya çalıştık. Yani bizim aktivitemiz ondan dolayı.
Hı hı.
Bu belki kamuoyu önünde e, kopukluk olarak algılanabilir. E, fakat biz hizmet etmek için geldik buraya. Yani bir günümüz, bir dakikamız, bir saniyemiz bile önemli.
Evet.
E, yine söylüyorum, iki tane köklü parti var. M H P ve C H P ve iktidar partisi var. Yani bizim bu partilere karşı ilk seçimlerde başarı elde edebilmemiz için bütün ilçe başkanlarının, ilçe örgütlerinin, il örgütlerinin çok zamanını iyi değerlendirerek çalışması lazım. Yani bu kopukluk olarak algılanmış olabilir. Ee, ama dediğim gibi niyet ve amaç buydu.
Evet.
Ee, baktığımızda e, biz biraz daha kopuk kalıyor olabiliriz ama bundan sonraki süreçte ilin ortaya koyacağı, genel merkezin yönlendirmesiyle ortaya koyacağı çalışmalar anlamında bir bütünlük daha da kolay sağlanabilecektir.
Hı hı. Evet. Bir de aklıma geldi şu an bir tanışma kahvaltısı düzenlenmişti, hatırlıyorsunuz. Siz de oradaydınız.
Evet.
Basından çok tepki de aldı. Orada e, WhatsApp grubu kurulmuştu. Yani tanışma toplantısı yapılacağı duyuruldu. Sonra bir, e, bazı köşe yazarları durumu eleştirince yeni bir WhatsApp grubu daha kurdular. Bazı gazetecileri attılar gruptan.
Evet.
Duymuşsunuzdur mutlaka. Hani siz ne düşünüyorsunuz o konu hakkında?
Duydum, evet. Şimdi e, bir iş kazası diyelim ona.
Ee, yine söylüyorum, iletişim önemli.
Evet.
Yani bizim de eleştiri aldığımız noktaların en başında bu geliyor. Ee, sık sık olduğu için artık baş etmemizle ilgili aslında şartlar da belli, bunu aş- aşarız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, o gün de yine e, yeni örgütlenmenin ya da hızlı örgütlenmenin getirdiği arada bir iletişimsizlik oldu. Ee, İl başkanımız kendisinin daha önceden verilmiş olan bir sağlık randevusuna katılması gerektiği söylendi. Ee, orada e, İl Yönetim Kurulu'nun toparlayıcı olabilmesi gerekirken biraz zafiyetimiz oldu orada.
Evet.
E, sonra ben devreye girmek zorunda kaldım. Bir şekilde e, niyetimizi ve sıkıntılarımızı anlatmaya çalıştım. E, ama biterken de güzel bitti diye düşünüyorum. Fakat yapılan eleştiri haksız mıydı? Değildi.
Hı hı.
Haklıydınız. E, sonraki WhatsApp grubunu ben de duydum. E, bunlardan çekinmemek lazım. Hele basının eleştirilerinden, değerlendirmelerinden hiç çekinmemek lazım. Çünkü bizim hem doğruyu hem yanlışı bilebilmemiz, sesimizi duyurabilmemiz ve e, sizin bir bize otokontrol olmanız açısından bunlar çok çok önemli. Bence benim şahsi kanaatim. E, bunların hepsini de e, olumlu algılamak lazım. Ki Eskişehir basınını ben çok yıllardan beri tanırım. Hem tavır hem üslup olarak hakikaten Eskişehir basınında kim olursa olsun e, rencide edecek bir üslup ve tarzda da olacağını hiç zannetmiyorum.
Evet.
O vesileyle e, sizin yaptığınız eleştirilere hep biz olumlu bakıp bunu bir kenara koyup ondan sonraki aşamada ihtiyaç duyduğumuzda onu ortadan kaldırarak gitmemiz lazım. Ee, önceden de söyledim, bu konuda bir kusurumuz olduysa ben partim adına e, özür dilerim. Yani açıkça ifade edeyim.
Estağfurullah.
E, çünkü özür de bir erdemdir.
Evet.
<clears throat> Bunda da bir sıkıntı yok. O vesileyle bir daha yaşanacağını da zannetmiyorum.
Teşekkür ederiz. Peki e, Odunpazarı ilçesinin ilk hedefi nedir? Gerçekleştirmek istediğin.
Şöyle, aslında bizim ilk hedefimiz, partimizin de ilk hedefi, o da e, üye sayımızı arttırmak.
Hı hı.
E, çünkü insansız olmaz siyaset. Bizim örgütümüzün çalışabilmesi için insan kaynağına çok ihtiyacımız var. O vesileyle e, ilk bizim önceliğimiz bölgemizde ne kadar bu partiye e, gönül vermiş kişileri bulup üye kaydedebilirsek ve bu arkadaşların içinde, kardeşlerimizin, büyüklerimizin içinde aktif olarak siyaset içinde olabilecek kişileri yakalayabilirsek biz partimizi öyle öyle güçlendiririz. Çünkü bu bir vücudun etle kemiği gibi, yani her şey üye.
E, bunu gerçekleştirmek ilk hedefimiz.
Şu an üyeniz kaç? Kaç üyeniz var?
E, şu an e, Eskişehir genelinde iki yüzü aşkın üyemiz var.
Hı hı.
E, bizim Odunpazarı bölgesinde doksan üç üyemiz var. E, yeni gelen arkadaşlarımız var. Onun için e, akılda kalması için yüz diyebiliriz. Ama bu yeterli mi?
Hı hı.
Kesinlikle değil tabii ki. E, ve gelecek aylarda şehrin daha da aktif olmasına bağlı olarak bu üye sayımızı kesinlikle arttırmak amacındayız. İlk hedefimiz bu. Akabinde de e, bu kazanacağımız üyeler vasıtasıyla çalışmalarımızı komisyonlar bazında şehri irdeleyerek e, hayata geçirmek. E, bunun için de öngördüğümüz süre bir Ocak'tan itibaren, yani üç aylık süre bizim hala üye ve örgütlenme ile ilgili kendi iç meselelerimiz olarak halledilmesi gereken konular olarak görüyoruz.
Peki son olarak Eskişehirspor'a gelmek istiyorum.
Evet.
Orada da bazı iddialar dolanıyor. Bu haciz <clears throat> işlemleri, hani siz haciz gönderdiğinize yönelik iddialar var. Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, şimdi önce şunu ifade edeyim. Eskişehirspor camiası büyük bir camiadır. Yani ben bunu sadece İstanbul, e, pardon Eskişehir'de değil, İstanbul'da ve diğer büyük kentlerde de çok yaşamış bir insanım. E, çünkü e, hem mükellefin bazında hem de seyahat anlamında e, sürekli gezdiğim şehirler var. Yani bu camiaya bir kere hiçbir şekilde hiç kimse haksızlık edemez.
Hı hı.
E, benim meseleme gelince bu tabii basına ve sosyal medyaya sanki Baki Dündar'ın kulüpten alacağı olan bir paranın hazzi gibi lanse edildi. Buna karşılık ben bugüne kadar hiçbir şey demedim. E, şu anda söyleyebileceğim tek bir şey var. Zaten aslında Baki Dündar meselesinin ne olduğunu o dönemde iki bin on dokuz yılında Eylül ayında e, o dönemki kulüp başkanı Osman Taş basın toplantısında açıklamıştı.
Hı hı.
Yani e, sanıyorum uzun bir basın toplantısıydı. yirmi yirmi birinci dakikadan sonra asıl Baki Dündar meselesi bu diye söylemişti. Eğer o bu konuda benim yanlış olduğumu düşünen e, kişiler tarafından izlenirse orada asıl meselenin temelinin ne olduğu anlaşılacaktır.
Hı hı.
E, bu konuda ben yine şu suskunluğumu devam ettireceğim. Çünkü Eskişehirspor'un hakikaten yani bu camianın zarar görmesini en az isteyecek insanlardan biriyim. E, ve bu camiaya zarar verecek şekilde hiçbir zaman, hiçbir olay içinde de olmadım. Ki e, yönetim kurulunda olmamama rağmen Eskişehirspor'un hiçbir dönem e, o dönemdeki yönetimlerle beraber, yani gerek Halil Ünal Başkan olsun, gerek Kaan Ay Başkan olsun, gerek Osman Taş'ın ilk dönemlerinde e, kulübün kurum, e, kulüp lisansı ve transfer tahtasının açılması ile ilgili e, çalışmaların içinde ne kadar olduğumu da e, hem o dönemdeki hem şu dönemdeki yöneticiler de bilir. Ama ben sadece burada e, konuyu bu şekilde bağlamak istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Siyasi olarak e, bu bana koz olarak kullanılırsa ya da kişilik haklarıma herhangi bir şekilde e, halel getirecek olursa daha detay açıklamalara girerim.
Hı hı.
E, fakat sadece şu an tavsiyem, önerim, istirhamım, ricam nasıl kabul edilirse edilsin. Osman Taş'ın iki bin on dokuz yılındaki basın toplantısı, Eylül ayındaki basın toplantısı dinlenirse bu işin aslında temelinde ne oldu orada belli. Onun için e, Eskişehirspor'un, e, Eskişehirspor camiasının bu konuyu gündemine almaması açısından e, bu şekilde cevabımı da siz lütfen e, kabul buyurun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bütün merak edilenleri cevapladınız.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Ee, yani hep eklediğimiz son basınla ilgili münasebetlerimiz de şu: insan kaynağına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani bu partinin e, felsefesini ve ilkelerini e, ben her fırsatta dile getirmeye çalışıyorum. Cumhuriyetçi demokrat bir partiyiz. İlkelerimizde Atatürkçülük en önemli, en baştaki ilkemiz. Daha sonraki ilkeler hakikaten çağdaş bir toplumun ihtiyaç duyduğu ilkeler. E, bu ilkeler çerçevesinde genç, yaşlı kim varsa e, partimiz çatısı altında ben çalışmaya davet ediyorum. Bizim partimiz Türkiye'nin geleceğini geri almak üzerine felsefesi, e, amacı olan bir parti. E, yakın dönemlerde Genel Başkanımızın, Sayın Muharrem İnce'nin e, çok yine halkla temaslarında bunu anlatacaktır. Ama bize de e, yerel bazda, il bazında, ilçe bazında bunları söylemek bir görev. E, ve bunu söylerken ben çok çok içtenlikle davet ed- ederek söylüyorum vatandaşlarımız, Odunpazarı'nı, Tepebaşı'nı, ilçelerimizi. E, sadece eklemek istediğim bu olabilir. E, tekrar teşekkür ediyorum. Yani sizinle sohbet etmek hep güzel, her zaman güzel.
Teşekkür ederiz.
E, bu fırsatı yarattığınız için bana e, size de ayrıca tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.